Başla bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Çember işleyeceğiz beraber sizinle. Öncelikli olarak çemberin temel elemanlarıyla başlıyoruz. Çemberi tanıyoruz. İçindeki teğetleri, kirişleri, çapı tanıyoruz. Sonrasında soru çözeceğiz. Şimdi çember ne demektir? Düzlemde sabit bir noktadan eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Çember diyoruz. Bizim buradaki sabit noktamız O noktası, yani merkez noktası. Eşit uzaklık dediğimiz şeyler aslında R'ler, yani yarıçaplar oluyor. Oluşan noktalar kümesine de biz ne diyoruz? Çember diyoruz. Çemberi gösterirken O ve R diye gösterilir. Burada yazılan şey O merkez noktası koordinatıdır. R denilen şey de nedir? Yarıçap uzunluğu olarak anlatılabilir. Devam ediyoruz buradan. Şimdi ilk tanıyacağımız yardımcı elemanımız kiriştir arkadaşlar. Kiriş denilen şey çemberin içindeki iki farklı noktanın birleştirilmesiyle oluşan doğru parçasına biz ne diyoruz? Kiriş diyoruz. Kirişi gösterirken AB doğru parçası şeklinde gösteriyoruz. İstediğimiz kadar ne çizebiliriz buradan? Kirişler çizebiliriz. Bu da CD kirişidir arkadaşlar. Bunun bir doğru parçası olduğunu unutmuyoruz. <clears throat> Şimdi burada önemli bir detayımız var. Bizim elimizdeki aslında en uzun kiriş çaptır. Neden? Tam ekvator gibi düşünün. Tam ortadadır, göbek noktasındadır. Ve çizilen iki nokta arasındaki doğru parçasıdır. O yüzden çap bizim her zaman neyimiz olmak zorundadır? En uzun kirişimiz olmak zorundadır. Bunu da unutmuyoruz asla. Kesene geldi sıra. Şimdi kesen aslında biraz kirişe benziyor. Aradaki fark şudur. Kesende de çemberi iki farklı noktada kesmek zorundadır. Ama buradaki oluşan şekil bir doğru parçası değil, ışın olması gerekir ya da doğru olması gerekir. Yani aslında bizim D kesenimiz, bizim K kesenimiz ve bizim T kesenimiz vardır. Bunların her biri çemberi ne yapmıştır? İki farklı noktada kesmiştir ve bunlar birer doğrudur arkadaşlar. Teğete geldik. Teğet çemberi bir noktada kesen doğruya teğet doğrusu diyoruz. Şimdi bizim D doğrumuz bizim çemberimizi A noktasında kesmiş midir? Evet. Başka noktada değmiş midir? Hayır. O zaman D doğrusu bir teğet doğrusudur. A noktası da nedir? Teğet noktasıdır arkadaşlar. Devam ediyoruz burada.
Şimdi burada bize bir soru verilmiş. Sorunun içindeki şekilleri taramamız gerekiyor. Öncelikli olarak diyor ki OF doğru parçası. Şimdi OF doğru parçası neresidir gençler? Burası. Bu nedir arkadaşlar? Yarı çap. Devam ediyoruz buradan. DE doğru parçası diyor. Şimdi DE doğru parçası buradaki kalan sınırlı yer. Çemberin üstündeki iki nokta. O zaman bu bir kiriştir. Devam ediyoruz. AB doğru parçası diyor. AB doğru parçası yani burası. Yine çemberin iç kısmında kalan ve üzerinde olan yer yine kiriştir. Tanımdan biliyoruz. KL doğru parçası diyor. Şimdi KL doğru parçası burası. Buradaki uzun yerdir. Şimdi biz buna çap da diyebiliriz. Kiriş de diyebiliriz. Şimdi devam ediyoruz buradan arkadaşlar. C noktasından bahsediyor. Yani şuradan bahsediyor. Biraz önceki A noktasını hatırlıyoruz aslında. Bu nedir bizim için? Teğet noktasıdır. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. K noktasından, K doğrusundan bahsediyor aslında. Şimdi K doğrusu burası. K doğrusu çemberi iki noktada kesmiş midir? Evet, kesmiştir. Peki bu bir doğru mudur? Evet, bu bir doğrudur. O zaman bu arkadaşın adı ne olmak zorundadır? Kesen olmak zorundadır. Daha sonra D doğrusundan bahsediyor. Şimdi D doğrusuna bakıyoruz. D doğrusu çemberi bir noktada kesiyor. O zaman bu ne olmak zorundadır? Bir teğet doğrusu olmak zorundadır. O zaman biz buna bir teğet doğrusu diyoruz. Devam ediyoruz burada. Şimdi yaya geldik. Yay önemli çünkü açıları tanımlarken ya da açıyla ilgili soruları çözerken yayı bulmak zorundasınız ya da yaya dikkat etmek zorundasınız arkadaşlar. Öncelikli olarak yay ne demektir? Çemberin üzerindeki iki noktayı aradaki kalan parçası bir yaydır. Çemberin üstündeki iki nokta arada kalan parça bir yaydır. Aynı şekilde çemberin üstündeki iki nokta ve aradaki kalan parça bir yaydır. Yani biz noktaları seçip çemberin üzerinden belirli yerlere aldığımızda ne oluşturmuş oluyoruz? Yay oluşturmuş oluyoruz. Şimdi yayın gösterimi AB yayını gösterirken üstüne hafif böyle kaş kıvamına getiriyoruz. Buna biz ne diyoruz? AB yayı diyoruz. Aynı şekilde mesela ACB yayını göstermek istersek ACB yayı diyoruz. Burada noktaları düzgün belirtmelisiniz. Çünkü AB yazarsanız eğer burayı anlarız biz. Ama ACB derseniz buradaki kısmı almanız gerekir. Şimdi eğer yayın ölçüsünden bahsediyorsak M AB dediğimiz şey yay ölçüsünü verir bize. Yukarıda da var yazılı aslında. Eğer uzunluktan bahsediyorsak uzunluk dediğimiz şey bizim mutlak değer çizgisiyle gösterilir ve bu bize neyi verir arkadaşlar? Yay uzunluğunu verir. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Devam ediyoruz buradan. Şimdi çemberin temel elemanları dediğimiz şeyler arkadaşlar merkez ve yarıçaptır ki zaten çemberi tanımlarken ne yaptık? O virgül R diye tanımladık. Yardımcı elemanları ise kiriş, kesen ve yaydır. Bunlar yardımcı elemanlar ama asıl elemanlar nedir? Merkez ve yarıçaptır. Şimdi bir soru çözelim. O merkezli çemberde OA 5, yani burası 5 birimmiş. A noktasına, çemberin A noktasına en yakın noktası, şimdi A'nın en yakın noktası burasıdır gençler. Burası B'dir. Şimdi en uzak noktası da bu çubuğu böyle uzatırsak ki çapa tamamlarsak aslında burası da C noktasıdır. Soru bize şunu söylüyor. AC'den AB uzunluğunu çıkarmamızı istiyor. Şimdi bizim çizdiğimiz şey aslında bir çap. Ben buradaki uzaklığa x dersem eğer, bu da yarıçap olduğu için 5 artı ne olması gerekir? X olması gerekir. Peki AC dediğimiz şey aslında 10 artı x midir? Evet, burayı böyle toplarsak 10 artı x'tir. Buradan neyi çıkarmamız gerekiyor? Bizim AB'yi, yani x'i çıkarmamız gerekiyor. Çıkardığımız zaman kaç buluruz gençler? 10 buluruz. Şimdi başka bir soruya bakalım arkadaşlar. Bu soruda ne söylemiş bize? FB'nin 2 olduğunu, BC'nin 5 olduğunu, EC'nin 3 olduğunu söylemiş. Şimdi bu bir dikdörtgenmiş, soruda verilmiş. Dikdörtgense bir kere burası da kaç olmak zorundadır? 5 olmak zorundadır. Bizim elimizdeki şekil bir çember olduğu için şimdi biraz yorum yapacağız beraber. Buraya biz A dersek eğer, dikdörtgenin kenarları birbirine eşit olduğu için burası da ne olmak zorundadır? A artı 1 olması gerekir. Şimdi biz buradan bunu çektiğimiz zaman, uzantıyı çektiğimiz zaman burada aslında ne oluşmuş oluyor gençler? Bir dik üçgen oluşmuş oluyor. Şimdi A'dan F'ye çektiğiniz şey bir yarıçapsa o zaman buranın da ne olması gerekir? A artı 1 olması gerekir. Şimdi Pisagor'a dönmemiz gerekiyor. 5'in karesi artı A'nın karesi eşittir A artı 1'in karesi diyoruz. Buradan 25 artı A kare eşittir birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı artı ikinci dersek. A kareler birbirini götürürse 2A dediğimiz şey 24'e, A buradan kaça eşit olur? 12'ye. Ama soru bize neyi soruyor? A artı 1'i yarıçapı soruyor. 12 artı 1'den kaç buluruz? 13 buluruz.
Yarıçap uzunluğunu. Devam ediyoruz buradan. Şimdi elimizde bizim bir kenar uzunluğu 2 kök 2 olan bir karemiz var. Hemen bir kare çizelim. Bir kenar uzunluğu 2 kök 2 birim olan bir kare çiziyoruz. Şimdi alttaki yönergelerle de devam ediyoruz. Şimdi A merkezli ve C noktasından geçen bir çember olması gerekiyor. Şimdi C noktasından geçecekse ve merkezi A ise bir kere nasıl olması lazım? Şöyle geçen bir çemberimiz olması gerekiyor elimizde. Şimdi çemberin B noktasının E noktasına olan uzaklığı şey yapıyoruz. Şuraya bir E noktası çiziyoruz hemen. Şimdi öncelik olarak şunu bulmak lazım ya da şuna karar vermek lazım. A noktası merkez noktası. Bu bir kare. O zaman buradan bunu çizdiğimiz zaman burası ne olmak zorundadır? Bizim için yarıçap olması gerekir. Şimdi bu yarıçap denilen şey karenin köşegenidir. 2 kök 2 ise bir kenar uzunluğu. O zaman köşegen kaç birim olmak zorundadır? 4 birim olmak zorundadır. Peki biz A'dan E'ye gitmek istiyorsak aslında buradaki de bir yarıçap değil midir? Evet, bir yarıçaptır. O zaman BE uzunluğunu ya da EB uzunluğunu bulmak istiyorsak eğer biz ne yapacağız? Yarıçaptan 2 kök 2'yi çıkartacağız. Bu kadar. Bunun cevabı. Devam ediyoruz burada. Şimdi bir çemberle bir doğrunun durumlarını beraber inceliyoruz. 3 farklı durumda olabilirler arkadaşlar. Kesişebilirler, hiç kesişmeyebilirler ve teğet olabilirler. Şimdi buradaki durum çember yukarıda, doğru aşağıda, yani kesişmiyorlar. Şimdi mantık olarak şunu düşünmemiz gerekiyor. Bu arkadaşın yarıçapı R, OH denilen uzunluk R'den nedir? Daha büyüktür. İkisinin kesişimi nedir? Boş kümedir. Buradan devam edelim. İkinci durumumuzu hemen inceleyelim. Şimdi OH dediğimiz şey bu sefer tam teğet noktasından geçmiş. Bu teğet noktası ise bunu buradan çektiğimizde bu arkadaş R değil miydi? O zaman OH'ın neye eşit olması gerekir? R'ye eşit olması gerekir. Doğruyla çemberin kesişim noktası da ne olmak zorundadır? H noktası olmak zorundadır diyoruz. Buradan devam ediyoruz. Şimdi üçüncü durumumuz aslında sorulardan en çok gelenlerden biri belki de. Çember ile doğru iki noktada kesişmiş. Şimdi iki noktada ve içeride kesişmişse eğer OH denilen uzaklık mantık olarak düşünün. Bunu uzattığınız zaman buranın tamamı R olmak zorundaydı. Yani R'den ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Çemberle doğrunun kesişim noktasını bulmaya çalışıyorsak hangi noktalardır? A noktası ve B noktasıdır. Bakın doğru parçası değildir, noktadır. İki noktada bunlar ne yapmışlardır? Kesişmişlerdir. Şimdi bir örnek çözelim.
D doğrusu O merkezi çemberi A ve B noktasında kesiyor. Hemen bir tane çember çizelim. Bir tane D doğrusu atalım hemen buraya. A ve B noktasından bu arkadaşları kessin. Bizim merkez noktamız burası olsun. Şimdi diyor ki bize bakın D doğrusuna olan uzaklığı ne kadarmış? 5 birimmiş. Yani biz bunu buradan indirdiğimiz zaman burası kaç birim olmak zorundaymış? 5 birim olmak zorundaymış. Şimdi yarıçapın uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Yarıçap bunun devamı değil midir arkadaşlar? Yani bir kere yarıçap neyden büyük olmak zorundadır? 5'ten büyük olmak zorundadır. 5'ten büyük alabileceğimiz en küçük tam sayı değeri kaçtır? 6'dır. Anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi bir başka soruya geldik. Dersi bitiriyoruz bu soruyla beraber. Şimdi elimizde bizim yine bir çemberimiz var arkadaşlar. Çemberle D doğrusunun ortak noktası yoktur diyor. Yani D doğrusu burada böyle kafasına göre takılan bir doğru olsun. Çemberimiz de burada. Şimdi çemberden aşağıya doğru uzantıyı çekiyorum. Şimdi buradaki mesafenin 9 birim olduğunu soru bize söylemiş. Burası 9 birim. Yarıçap uzunluğunun da kaç olduğunu söylemiş soru bize. 13 eksi x olduğunu söylemiş. Şimdi bir kere biliyoruz ki 9 dediğimiz şey 13 eksi x'ten ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. X'i bu tarafa alır. 9'u diğer tarafa atarsak x ne olacaktır? 4'ten daha büyük olacaktır. Bu birinci durumdur. Şimdi bunun dışında biliyoruz ki çember belirtebilmesi için yarıçapın sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani 13 eksi x büyük 0 diyoruz. O zaman x ne olmak zorundadır? 13'ten küçük olmak zorundadır. Elimizde ne oldu? Bir eşitsizlik oluştu aslında. 4'ten büyük 13'ten küçükse alabileceği değer 5, alabileceği değer 12'dir. Çünkü soru bize şunu soruyor. En küçük ve en büyük değerlerin toplamını soruyor. İkisini topladığımız zaman kaç yapacaktır? 17 yapacaktır. Bugünlük bu kadar.